Hepinize yeniden merhaba değerli takipçilerim. Uzun bir zaman sonra, yaklaşık dört yıl sonra video atma kararı verdim. Çok olaylar yaşadık. Bazı olaylar yaşandı. Buradan beni bırakmayan değerli takipçilerime selam olsun. dört yılda <laughs> yirmi iki aboneye ulaştık. dört yılda yirmi iki aboneye ulaştık. Buradan beni bırakmayan dört yıl boyunca değerli takipçilerime selam gönderiyorum. Bugün genel olaylar hakkında konuşacağız. dört yılda neler değişti, neler bitti, neler oldu. Çok şeyler oldu, her şey oldu yani. Gene gördüğünüz gibi eski mekanımızdayız. Burada bizi terk etmedi, biz de burayı unutmadık. Selam olsun buradan da değerli <laughs> yerimize. Yani çok olaylar yaşandı. Sonuçta dört yıl, az zaman değil, şimdi elli iki çarpı dört hafta. Kısa zaman değil gerçi. Yani bugün fazla <laughs> yerlerde gezeceğiz yani. Ya size de bir denizli turu yapmış oluruz. Fena mı? Allah Allah. İzlemeyecekseniz siktirin gidin videodan amına koyayım, adam sinir etmeyin. Hadi burada neyimiz var? Önce onları tanıtayım. Eski videolarda tanıtmadık. Burada hafiften bir gösteriş yapalım. Richman Gold babadır. En sevdiğim parfüm. Burada on üç on üç düz on üç. Alemin kralı sigara. Üstü yok, altı yok. Bu neymiş? <laughs> Da Vinci'nin şifresi diye bir kitap. Yazarı Da Vinci herhalde. <laughs> Ananı s- Çok seneler geçti. Bu şehir beni bilmem bana ne oluyor. Dediğimiz gibi böyle bir şeyler. Bu en son video izleyen arkadaşlar varsa sıkı takipçilerime sesleniyorum. yirmi iki kişiden birine sesleniyorum. Yorumlarda açıklama kısmında beş on lira arası para atarsanız yeni video çekeceğim dedim. Allah hepinizi kötü sözle kullanmak istemiyorum da. bir lira bile atan olmadı. <laughs> O İBAN var, İBAN hala bomboş duruyor. Biz parayı bulduk. Gene de kendimizi bozmadık. Onu da belirteyim. Kulun bildiğini Allah'tan da saklamayız. Burada da bizim sünnet C D'miz var. Onu da öyle bir yalandan koyduk. <laughs> Biraz prodüksiyon ekibi sıkıntı. Yani tribun tribunun altında muşambadan sandalye var. Böyle yani bizim buradaki video bu kadar açılıştı. Gerisi devam edecek. Hadi. Bizi ilk videomuzda yalnız bırakmayan sayın değerli izleyicilerimiz, kadrandan çıktık da sayın değerli izleyicilerimiz vardı. dört beş tane şey. Gösterelim prodüksiyon. Hala daha buradalar. Buradan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Tuhaf oldu Özgür Bey, ne yapıyor anlamadım.
Kafayı yedi dayı.
Video çekmeye geldik, bu doluluk <laughs> Göster prodüksiyon. Yani buradaki yirmi iki aboneme hakaret, hakaret, hakaret. Size video sağlamaya çalışıyorum. <laughs> Bunlar yüzünden video çekemiyoruz. İstifa, yönetim istifa, yönetim istifa. Arkadaşlar, buradan değerli takipçilerime, beni beni izleyen ve sevenlere sesleniyorum. Yani biraz Lavanta Parkı'nı size gezdirmek isterdik de. Araba geliyor, toz atar mı lan o? Evet. Ee, tekrardan buradan takipçilerime de sesleneyim. Beni izleyen ve sevenlere, bu videoyu artık kim izliyorsa bilmem kimsin. Yorum atmayı da unutmayın. Ee, yakında inşallah bir milyon abone olacağız. Yani bekliyoruz heyecanla. Şimdi Lavanta Parkı'na gidecektik. Benim en sevdiğim yer Denizli'de Lavanta Parkı. Fakat gözüküyor mu bilmiyorum da arkası Alababa günü gibi olmuş. Bir video çekelim dedik. İçkicisi, sapığı, cücesi, her şeyi var.
Hor gördünüz, aşağıladınız, hakaret ettiniz.
Ondan dolayı size burada iki sandalye, bir sigara, bir Red Bull, yani öyle. Şimdi genel olaylara gelince, <laughs> biz buraya gelince mi başladı bu araba trafiği be? Zor şartlar altında çekim yaptığımızdan dolayı. Sayın değerli aboneler. Şimdi gel, güldük, eğlendik. Eğer gerçek mevzulara gelelim. Eski Sefa Ceter videolarındaki gibi, yani Sefo Ceter pardon. İsim değişikliği. Sallamalar, cartlar, curtlar, herkesin ortaya çıkacak bir şeyler, yani kötülüğün bir gün ortaya çıkma gibi bir huyu vardı. Öyle bir de cümle de vardı da tam da hatırlamıyorum. Evet. Oo. <laughs> Oo. Sayın, sayın izleyenler. Video çekmeyelim diye yapılmayan kalmadı. Ben yavaştan giriş yapayım.
Buradan. Yani dört yıl oldu. O eski salladığım videolardakilerle görüşmedim. Allah'tan nasip etmesin zaten. Var gene iki üç görüştüğümüz var. İlk videodan değil de ikinci videodan var. Onları izlemeyin aslında. Sağlığa <laughs> zararlıdır büyük ihtimalle. O videoları izlemeyin. Hatta belki bu videoyu izlediğinizde o videolar olmayabilir. Belli de olmaz yani, öyle de. Yani neyse işte yani dümenden diyor öyle şey yaptık. İyi mi? Gelelim Denizli'de yaşananlara. Ben o videoyu çektiğimde herhalde onuncu sınıf, kaçıncı sınıftım ben? onuncu sınıfmışım. onuncu sınıfta pandemi, buradan koronavirüsünü <laughs> ben de amına koyayım, tamam mı? O koronavirüsü kadar illet bir şey yok. Bir yıl boyunca evlerde tıkılı kaldık. Buradan Sağlık Bakanı Nurettin'e de sesleniyorum. <laughs> Yanlış da olabilir ismi de. Tavuk sen ne yaptın ya? Bir yıl bizi eve tıktın yani. Haksız mıyım yani? O yüzden buradan koronavirüse de selam olsun. Like atıp <laughs> abone olsun. Şimdi benim çok uzun zamandır yapmaya çalıştığım fakat bayağıdır da bırakamadığım bir şey var. Şu ya onu editle yaparız. Şu, şu marka sigara. Winston Slender Dark Blue. Ya bu sigara adamın dibi ya. Gerçekten <laughs> adamın dibi. Yani güzel. Tadı güzel. Sevdiriyor kendini. Buradan eski içtiğim parlamente de bir iki kelam lafta bulunayım. <laughs> Parlamentin çok bozdunuz ya. Gerçekten bazı insanlar gibi severdim. İlk videoya gönderme olsun.
Severdim. Severdim demekini kullanmak istiyorum.
Severdim demekle kalırız artık değil mi? Çünkü artık parlament içemiyorum. Tadı çok kötü oldu. Sigarayı da bırakacağım inşallah yakında. Spora başladım. <laughs> Yani şunu içiyoruz ama yine spor devam yani. İnsanlar insanlara diyecek bir şey yok ya. Dört yılda çok şeyler yaşandı. Kadrajdan çıktık mı? Çok şeyler yaşandı. Lavanta bahçesinde çok şeyler yaşandı. Gene hadi iki üç insana sallayalım şurada. Ya bazı olaylar oldu. Kötü anılar yaşandı. İyilikten kötüye döndü. Kadrajda mıyız? He. E ne oldu mesela? E söylemek de istemem aslında da yani devletlik işler nasıl denir ona? Ya hukuk, hukuki işlere bulaşıldı. Olmasa iyiydi, oldu. Yapacak bir şey yok. Allah beterinden de korur diye düşünüyorum. Dediğim gibi artık keşkelerle de hayat dönmüyor. Keşkeler keş eder adam. <laughs> Keşkeyi şeytan söyletirmiş. Öyle de bir yani gerçek var. Fazla da keşke demeye gerek yok. Yani şurada üç günlük dünyada yaşamıyoruz aslında. Yani üç günde değil de. Uzun bir zaman diliminde de yaşamıyoruz. Onu da bilin.
<laughs> Evet, prodüksiyondan <laughs> biraz da yardım almak kaydıyla isimsel sıkıntılara girmeden. Arkadaki işte olaylarda Kokocu vardı. Ko- ne oldu? Güzeldi ilk başlarda, yeni tanıştığımız insanlar oldu. Sonradan ne oldu? <laughs> Mahkemelik. Sonra ne oldu? Sıkıntılar oldu. Bir takım sıkıntılar oldu. Onlara yapacak bir şey yok. Ne olur? Allah büyük yani. Bir şey Allah'ın dediği olur. <laughs> Bunu da bilin. <clears throat> Bir sigara. <laughs> Bizim mahallede oturan isimsiz. Kaç yıl oldu? O da aşağı yukarı dört yıl oldu. Çok zaman geçti ya vallahi. Yaşlandığımı hissetmeye başladım sayın takipçiler. Zaman hızlı geçiyor. Sevdiklerinizi üzmeyin. Yani çok da diyecek bir şey yok. Biraz da saçmalık tabii. <laughs> Bu da genel yani dünyanın her tarafından izlenecek bir video. Kesinlikle onu bir belirteyim de. Genel ağırlık olarak artık ya denizli artık sarmamaya başladı beni ya. Bazı yerlerde yani ya her neyse ben anlatıyorum. Burada zaten bu olayları da çok konuştuk artık yani soran oldu, sormayan oldu. Hepinizin de amına koyayım yani. Çok yordunuz yani. Kafa siktiniz. Ne oldu? Güzeldi. Ol, o, buradan Yalın Yalın kardeşime de selamlar olsun. <laughs> Olmasa da olur şarkısını iyi ki yazmış.
Aleyküm selam.
O şarkı güzel, onu dinliyoruz. Yani gerçekten de olmasa da olur. Bazı şeyler, çok güzel bir söz var. Onu söyleyeceğim size. Nasip. Allah süt nasip, evet. Nasip.
Seni benden fazla söyle biri hiç sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadım bu sevgimi. Özlersin sen de emin ol kahve gözlerimi. En zararlı maddeden beterdi o gözlerin. Kafamı kıyak yapardı masum gülüşlerin.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek evladı içinde babasını taşır.